Gel, çayın hazır. Koydum, soğumasın Latif Bey. Bakalım bu sefer ne kulp takacaksın Latif Bey, hadi.
Geldim geldim. Eline sağlık.
Hüsnü, çıkıyor musun hemen? Bir kahve yapayım.
Ee, ey hadi bir kahveni içeyim de elimden öyle çıkayım.
Tamam. Hemen yapıyorum. Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Kim acaba sabah sabah?
Bizim aile avukatı. E, buyurun Yakup Bey, günaydın.
Esra müsait misin? Sabah sabah rahatsız ediyorum ama. Acil olmasa aramazdım.
Evet, müsaitim. Nedir acil olan?
Babanın işleri Esra. Öyle bir karıştırmış ki ortalığı. Müsait misin? Uğrasam hani yüz yüze anlatayım.
Hmm. Tabii müsaitim Yakup Bey, evdeyiz. Tamam.
Tamam, hemen geliyorum. On dakikaya oradayım.
Tamam, bekliyoruz.
Ne olmuş?
Bilmiyorum ki. Gelip anlatayım dedi, bayağı paniklemiş. Babamın işleriymiş.
Allah Allah. Ne oldu ki acaba?
Ya Hüsnü, azıcık beklesen. Sen de varken konuşsak şu adamla olur mu? Bak ofisi zaten yakında, şurada on dakikaya geliyormuş.
Olur olur. Olur tabii canım. Bekleriz. Sakin ol sen de. Hallolur. Neyse mesele.
Sağ ol canım. Ben hemen kahveni yapıyorum.
Hadi yap bakalım.
Allah Allah. Hoş geldiniz.
Merhaba Esra.
Buyurun
Geldi geldi geldi.
Geldi, geldi çok şükür.
Yakup Bey, buyurun.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Beyefendi hoş geldiniz de. on dakikaya gelirim dediniz. İki saat oldu. Sizi bekliyoruz. Yani mesaimden kaldım sizin yüzünüzden. Neredesiniz Allah aşkına?
Amirim özür dilerim. Trafiği hesap edemedim. Bıraktım arabayı, yürüdüm de geldim hatta.
Kanter içinde kalmış. Bağırma Hüsnü, Hüsnü hadi.
Doğrudur, doğrudur. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun oturun, oturun.
Oturun.
Bir dinlenin.
Hadi bakalım. Bismillah.
Evet, şimdi sizi dinliyoruz. Nedir mesele?
Ne yapmış babam Yakup Bey? Korkuttunuz bizi sabah sabah.
Kork Esra. Baban evi satmış.
Aa!
Ne? Aa, kime satmış?
Aa!
Ne zaman ya?
Dün Nazike Özçaylan isminde bir şahsa.
Aa!
Tanıyor musunuz? Kim bu kadın? Neyin nesi?
Ay o, o kadın benim.
Nazike!
Aa!
Siz misiniz?
Evet. Ne, ne evi ne satması? Ayol bende para ne gezer? Hem ne yapayım ben Latif Bey'in evini?
Ya abla nasıl oluyor bu böyle o zaman?
Ay bilmiyorum.
Devir gibi mi yani? Bedelsiz mi geçirdi size Latif Bey?
Aa!
Kardeşim, ne biçim konuşuyorsun sen ya? Nazike ne oluyor?
Ay! Ayol anlasam. Hiçbir şey anlamadım.
Yahu sana ne? İstediğim ev benim değil mi?
Ya babacığım sen ne yapıyorsun ya? Doğru mu bu?
Evet. Ev artık Nazike Hanım'ın.
Aa!
Tapusunu da başucuna koydum.
Aa!
Güle güle otursun.
Aa!
Yok artık.
Ay ben şimdi düşüp bayılacağım ha.
Git getir şu tapu mudur nedir, git hadi hadi.
Ay! Üf! Ama. Ay! Ay! Vallahi da geçirmiş. Hüsnü bana geçirmiş.
Ya, ya sus. Sus be, anladın.
Babacığım kadının haberi olmadan nasıl yaptın bu işi? E imzasız falan olacak şey mi bu?
Ee, o kadar hatırımız var herhalde. Müdür tanıdık.
Hala hatır diyor, delireceğim ya.
Ay Hüsnü!
Bakın bizim bu işlemi iptal etmemiz lazım Esra'cığım.
Evet.
Olmaz böyle.
Hayır.
Latif Bey Allah aşkına lütfen.
Hayır.
Edelim.
Hayır, hayır.
Hemen iptal edelim. Ben böyle bir şey kabul edemem.
Bir de etseydin Nazike. Bir de etseydin.
Bildiğin geçirmiş.
Resmen geçirmiş. Bedelsiz bedelsiz yapıştırmış yani.
Yani hep duyuyoruz haberlerde falan ama. Hatta bir iki seferde böyle dosya olarak da düştü önümüze.
Evet evet bu sıralarda çok yaygın. Özellikle de yaşlıları hedef alıyorlar hep.
Tabii kolay kandırıyorlar yani, biliyorlar herifler işlerini.
Yani ama bu kadar da yakınımızda ilk defa görüyoruz değil mi?
Hmm, tabii. Bir de insan herkesten bekliyor yani. Böyle dışarıdan tanımadığı etmediği tiplerden gelince şaşırmıyor da yani. Başkomiserinden de beklemezsin yani böyle bir şeyi. Hayır yani konduramıyorsun bir kere yani.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Nasıl? Neyi konduramıyorsunuz lan? Ne anlatıyorsun oğlum sen iki saattir, ne oluyor?
Ay bir de yakıştırmıyorsun da değil mi?
Yok canım ya, mümkün değil yani. Gözümle görsem inanmam dersin yani. Vallahi öyle yani.
Evet evet.
Neye inanmıyorsun oğlum? Bak Selin sen de buna uyuyorsun. Yapma kızım. Neyse mesele söyleyin. Zaten sinirim tepemde, size patlamayın bir de.
Yani yok abi yok yani bana düşmez. Mesut anlatsın ama pes. Yani pes. Ben bir kantine iniyorum, bir şey istiyor musun?
Yine
Abi pes yani pes.
Pes, pes, pes ne ya?
Pes.
Pesmiş. Neye pes ya? Pes ne? Anlamadım ki ben.
İç güveysi falan dedik, kafa yaptık ama sen ince işçilik peşindesin çoban spor. Kayınpederi evine al, bakıyorum ilgileniyorum ayağına. Malına mülküne çök, üstüne geçir. Ne güzel tezgah be, helal olsun sana be.
Allah kahretsin seni be. Tüh, Allah kahretsin lan. Ne, ne tezgah lan, lafını bil. Haberim bile yoktu lan. Hepsini iptal ettiriyorum.
<laughs> Geçmiş olsun. <laughs>
Yiyeceksin şimdi ayağı.
Afiyet olsun. Ya ne alem adamsın Latif Bey. Hayret bir şeysin.
Neden? Ne var hayret edecek Nazike Hanım?
Ayol bir de soruyor.
Ben şu yaşımda el üstünde ağırlanıyorum Nazike Hanım. Senin elinden kahvemi içiyorum. Var mı bunun bir karşılığı? Yok, bakma. Aklım fikrim gider gelir.
Estağfurullah.
Ama ben sevdiğimi unutmam hanımefendi.
Aa, bak, laflara bak. Ay yaşından başından da utanmıyor. Üstüme iyilik sağlık.
İyilik, sağlık. Ama önce güzellik canım efendim. İlle de güzellik.
<laughs> Ay tövbe estağfurullah. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.